Şimdi balon patlatma oyunu oynayacağız. Mavi balonu patlatmayacaklar. Turuncu balonu patlatacaklar. Bakalım nasıl yapacaklar bilmiyorum. Onur yapacak öncelikle. Onur, en son mavi balon kalacak, tamam mı? Hangisini düşünüyorsan artık. Patlat bakalım bir tane. Allah! <laughs> Güzel. Maviyi patlatmadın, güzel. Sıra Adil'de. Bakalım hangi balonu patlatacak? Hangisini patlatacaksın bakalım? Onu mu patlatacaksın? Ay! <laughs> Tamam, sen de maviyi bulmadın. Evet, sırada Onur var bakalım. Onur, patlat bir tane. Mavi olmasın mümkünse. Ay! <laughs> Güzel. Sıra Adil'de, bakalım Adil hangisini patlatacak? Güzel. O da maviyi patlatmadı. Evet, sıra yine Onur'da. Hadi bakalım Onur. Maviyi bulma. Bulursan yanarsın. Ay! <laughs> Güzel. Yine bulmadın. Güzel. Şimdi Adil'de. Adil hangisini patlatacak? Emin misin? Patlattın. Maviyi buldun. Onur kazandı.